Yeni bir Kalebodur'la Mimarlık programına hoş geldiniz. Kağıt katlama sanatçısı Matthew Şaylan, kağıt katlama tekniklerini kullanarak hareketli ve statik heykeller üretiyor. Sanatçı bu heykelleri üretirken Doğu mimarlığındaki geometrik desenlerden ilham almış. Kağıdın hafızası olduğunu söyleyen sanatçı bu durumu bir kere katladığınız bir kağıdın aynı şekilde katlanıp açılmaya devam etmesi şeklinde açıklıyor. Şaylan yaptığı hareketli heykellerde kağıdın bu özelliğini de sık sık kullanıyor. Şaylan çalışırken belli bir katlama tekniğiyle işe başladığını fakat bir noktada malzemenin yönetimini devraldığını söylüyor. Sanatçının bireysel sergisi ise Telemetri iki Mart'ta Florida'da Gulf Coast Üniversitesi'nde açılıyor. Kağıt Stüdyo, İran'ın Tahran'daki Mirdamat Köprüsü'nü canlandıran bir açık antropoloji müzesi oluşturma amacıyla bir proje tasarladı. Köprüyü müzeye dönüştüren bu projede alanın yaya trafiğinin arttırılması hedeflendi. yedi metre yüksekliğinde ve on dört metre genişliğindeki köprünün tepe ve gövdesinde akustiği sağlamak için kubbe ve kemer benzeri bir geometri kullanılmış. Eserlerin sergilendiği vitrinlerse çoğunlukla yaya geçitlerinin kullanıldığı göz hizasındaki yerlere yerleştirilmiş. Şimdiki durağımız Vietnam. Son yıllarda Vietnam mimarisinde yaygınlaşan yeni bir eğilim göze çarpıyor. Yeşil cepheler ve asma bahçeler ülkenin dört bir yanına hızla dağılmaya başladı. Yeşil cepheler pratik faydaları ve sembolik önemi sebebiyle Vietnamlı mimarların dikkatini çekmiş. Asma bahçeler mimarlar için oldukça ekonomik ve çevreye duyarlı bir tasarım tercihi olmuş. Doğal ışığın ve havalandırmanın iç mekanlara ulaşmasına yardımcı olmaları dolayısıyla da enerji tasarrufu sağlıyor. Şehirler betonlaşmanın pençesinde boğuşa dursun, Vietnam'daki bu gelişme gelecek adına umut verici gözüküyor. Fransız sanatçı Bina Baytel gözden ilham alan bir saat tasarladı. Sanatçı geleneksel saat yapımı tekniğine ve klasik zaman algısına yeni bir yorum getirdi. Zamanı beklemek yerine onu izlemeyi öneren tasarımda saati oluşturan halkanın içine yerleştirilen iplerle numaralar, yelkovan, akrep ve tiktak sesleri ortadan kalkmış durumda. Oluşturulan mekanizma sayesinde ipler saniyede bir hareket ediyor ve oluşan boşluklardan biri dakikaları gösterirken biraz daha büyük olan diğer boşluk saatleri gösteriyor. Saat dışarıdan bakıldığında belirsiz ve sabit bir obje gibi görünse de dikkatli bir şekilde bakıldığında boşlukların yavaşça hareket ettiğini fark ediyorsunuz.
Ve Kalebodur'la mimarlıkta son haberimiz Londra'dan. London Design Museum tarafından düzenlenen dokuzuncu Beazley Yılın Tasarımı Ödülü sahibi Better Shelter projesi oldu. Better Shelter, doğal afetler ya da savaş nedeniyle yer değiştirmek zorunda kalan insanların yaşamlarını iyileştirmeyi amaçlıyor. Proje, acil ve geçici durumlarda gerekli sığınakların iyileştirmesi için farklı ortaklarla ve hatta sığınaklarda yaşayanlarla bir araya gelerek yeni ürünler geliştiriyor. Yapılan barınaklar kolay kurulmaları, genişletilebilir yapıları ve dayanıklı olmalarıyla dikkat çekiyor. Yeni bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.